Arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hibudijital.com'dan ismim Yasin. Bugün sizlere hibudijital.com üzerinden nasıl TikTok jetonu alınır, nasıl ucuz alınır onu göstermek istiyorum. İlk olarak internet adresimize giriyoruz. Geldikten sonra yukarıda menüden veya mobilde siz mobilden giriyorsanız soldan menüden açın. App deyin, TikTok jeton deyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi TikTok 350 jeton gibi bir sürü bir ürün var. Bunun fiyatlarda indirim var arkadaşlar. Bunun sebebi ise bizler Türkiye'de TikTok'un resmi satıcısı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e-ticaret sitemizde Ticaret Bakanlığı'na bağlı. İnternet adresimize girdikten sonra üst menüden app, sonra TikTok jeton diyorsunuz. Fiyat karşılarından satın al butonuna basıyorsunuz. Satın al butonunun ardından buraya TikTok kullanıcı adını yazmanız gerekiyor. TikTok kullanıcı adı yazdıktan sonra kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Kayıt olduktan sonra giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Kendinize ödeme yöntemlerinizden havale, EFT seçerek ödeme yapıyorsunuz ve satın alımları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Alınan TikTok jetonlar ise 15 ile 20 dakika arasında hesabımıza geçmektedir. Videomuzu izlediğiniz için ben teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.